Merhaba arkadaşlar, Yaratıcı Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere makrome ipten yazlık örgü çanta yapımı göstermek istiyorum. Malzemelerim 32,5'a 12,5 deri çanta tabanı, kahverengi renk seçtim. 500 gram 2 yumak, Yarnart markasının makrome koton lurex yününden, 250 gramlık bir çilemde 205 metre makromem ipim var. 2 milimlik bir makrome ip bu. %75 koton, %13 polyester ve sim. %12 oranında da sim içeriyor. Yine saplarım var. Ben hazır çanta sapı kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz örgü taban ve örgü çanta sapı da yapabilirsiniz. Bir de 4,5 milimlik tığım var. Ben çantamın tabanını önceden tığladım. Bununla ilgili ayrıca video çektim. Bu videonun linkini hem bu çanta videosunun açıklama kısmına hem de sağ üst köşesine ekledim. Oradan nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Tığlama işleminden sonraki iki sıramı da yine çanta tığlama videosunda nasıl yaptığımı anlattım. Şimdi ipimi şuradaki dar kenarın ortasından şuradan ekliyorum. İpimin ucundan şöyle belirli bir 5-6 santimetre bıraktıktan sonra şu dar kenarın ortasındaki bir ilmeğimin, bakın şu ilmeğin sadece dış taraftaki tek ipinin içinden battım, ipimi aldım. Bir zincir çektim. Buradaki ipimin ucunu da şöyle diğer tepelerin üstünde tuttum. Şimdi bunu da gizleyeceğim. Sıradaki tepemi yine sadece arka taraftaki tek ipinin içinden sık iğne yaptım. Şimdi burası benim başlangıcım. Hemen bir işaret koyuyorum. Şuradaki hemen tığımın ilmeğin altındaki ilmeğe işaretimi koydum. Devam ediyorum. Sadece tepelerin dış taraftaki tek iplerinin içinden sık iğne yapıyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. Sıra sonuna geldiğimde işaretimi çıkardım. Bakın şöyle ipimi uzattım. Şimdi tığımı içten dışa doğru şu tepenin her iki ipinin içine batıyorum.
Buradaki ilmeğimi alıp tepeden içe doğru çektim. İpim burada. Şöyle ipimi çektim, sıkılaştırdım. Bakın şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra arkada iç tarafta bir zincir çektim. Şimdi modelime başlayacağım. Çok narin, çok zarif, çok kolay bir model. Bakın bu işlemi yaptıktan sonra hemen şuradaki tepeme, ipimin bulunduğu tepeye arka ipinin içine batıyorum. Bir sık iğne yapıp işaretimi koyuyorum. Şimdi sıradaki tepenin, bakın sıradaki tepem şu. Alttaki ipini takip ediyorum şu. Buraya batıyorum. Bakın şöyle hafif uzattım. Şu tepenin bir sıra altındaki ipine alttan yukarıya doğru battım. İpimi aldım. Bir sık iğne yaptım. Şu şekilde çektirdim. Bu tepe arkada kaldı. Sıradaki onun yanındaki tepenin yine bakın şurası tepem. Arka ipinin içine battım. Sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Bir sonraki tepem bu. Bu tepemin şurada altındaki bir sıra alttaki ipi bu. Buna yine alttan yukarıya doğru batıyorum. İpimi alıyorum. Sık iğne. Yani bir tepe aralıkla bunu yapıyorum. Bakın burada şurada yapmıştım. Bir tepe atladım, buna yaptım. Bunun tepesi arkada kalıyor. Bunun hemen yanındaki tepe şu. Bu tepenin arka ipinin içine batıyorum. Sık iğne. Yine bir sonraki tepenin, bakın şunun bir alt sırası altını takip ediyorum. Bakın tepenin ilmeği bu. Alttaki ipi de, alt sıradaki ipi de bu. Bu ipe alttan yukarıya doğru batıyorum. Sık iğne. Hemen devamındaki tepenin sadece arkadaki ipinin içine batıyorum. Sık iğne. Devam ediyorum. Bakın bir sonraki tepem bu. Bunun altındaki ipi şu. Bu ipe bakın tığımı alttan yukarıya doğru bu ipin içinden geçirdim. İpimi aldım. Sık iğne. Sıradaki yanındaki tepenin sadece arka ipinin içinden sık iğne. Bu kadar basit. Bir sonraki tepem bu. Bunun alt ipi bir sıra altta, bakın şu. Tığımı alttan yukarıya doğru batarak geçirdim. İpimi aldım. Sık iğne.
Sıradaki devam ediyorum. Bakın bunların tepeleri arkada kalıyor. Bu alt ipten yaptığım sık iğnenin tepesi arkada kalıyor. Yani arkada bir tepe kalıyor. Hemen devamındaki tepenin arka ipinin içine battım sık iğne. Bakın görünüm bu. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Başladığım yere kadar. Şimdi sıra sonuna geldim. Bakın bir sıra desenimi oluşturdum. En son buraya arka ipin içine bir sık iğne yaptım. Şimdi bakın burada şu başlangıcım, bu son yaptım. Arada 1, 2, 3 tane ipim var alt sırada. Şu aradaki bir atlıyorum, ikinci ipin içine batıyorum, ipimi alıyorum. Yine aynı şekilde bir sık iğne yaptım. Buradan işaretimi çıkardım. Başlangıçta arka ipten sık iğne ile başlamıştık. Bitişte ise alt sıradaki ipten sık iğne yaptım. Şimdi ipimi arkaya bıraktım. Bakın şu ilmeği uzattım. Yine şu işaretimin bulunduğu tepenin iki ipinin içine tığımı içten dışa doğru battım. İlmeğimi aldım, arkaya çektim. Bu ipi şöyle bir sıkılaştırıyorum ve buraya bir zincir çekiyorum. Sıram hazır, bakın birleşme izi yok. Şimdi yine iki sıra arka iplerinin içinden sık iğne yapıyorum. Bakın hemen zincirden sonra ilk tepem şu. Bu tepemin arka ipinin içine battım. Bir sık iğne yaptım. Yine işaretimi buraya koyuyorum. Şimdi devam ediyorum. Yine her tepenin arka ipinin içine sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Sıramı tamamlayıp buraya birleştirdikten sonra bir sıra daha aynı şekilde dolanacağım. Yani aralara iki sıra bu şekilde sık iğne yapıyorum. Sadece arka iplerinin içinden. Yine sıra sonuna geldim. İşaretimi çıkardım. Bakın hafif uzattım. Tığım ipimin üstünden şuradaki tepenin her iki ipinin içine battım içten dışa doğru. İlmeğimi aldım.
Arkaya çektim. Buradaki ipimi şöyle sıkılaştırdım. Bir zincir çektim. Bakın ne kadar düzgün oluyor buradaki birleşme izi hiç belli olmadan. Tepelerin tek iplerinin içinden örgü yaparken ben sürekli bu birleştirmeyi uyguluyorum. Şimdi yine bakın bulunduğum tepenin hemen arka ipinin içine battım, ipimi aldım, bir sık iğne yaptım. Yine buraya işaretimi koydum. Şuraya ilmeğimin, tığdaki ilmeğimin altındaki ilmeğe. Yine sırayla bir sıra daha her tepenin arka ipinin içinden sık iğne yapıyorum işaretime kadar. Yani desenlerin arasında iki sıra arka iplerinin içinden sık iğne olacak. Evet arkadaşlar, bakın 1-2 sıra arka iplerinin içinden sık iğne yaptım. Yine sıra sonuma geldim. Şimdi sıra sonunda yine aynı işlemi yapıyorum. İşaretimi çıkardım. Bu ilmeğimi uzattım. Tığımı ipimin üstünden, bakın ipim altta kalıyor. Şu arkadan, şu iç kısımdan dışa doğru tığımı battım. İlmeği aldım, arkaya çektim. Sıkılaştırdıktan sonra buraya bir zincir çektim. Bakın birleştirmemi yaptım. Şimdi tekrar bu deseni uyguluyorum. Aynı şekilde bakın nereye uygulamışım, aynı yerlere uygulayacağım. Şuradan takip ediyorum. Tepem şu. Bulunduğum tepeye her zaman aynı şekilde başlıyorum. Bulunduğum tepe bakın bu. Bu tepenin arka ipinin içine battım, ipimi aldım. Buraya bir sık iğne yaparak başladım. İşaretimi hemen tığımdaki ilmeğin altındaki ilmeğe taktım. Burası benim başlangıcım. Şimdi sıradaki tepem, bakın takip ederseniz bir önceki yaptığım desenin tepesi bu. Sıradaki tepemin altındaki ipine bakın, tepem bu, bu ilmeğim, bu da altındaki ipim. Bu ipe alttan üste doğru tığımı battım, İpimi çektim, bir sık iğne. Yine bir sonraki tepem, bakın bu. Tepemin normal sırasının arka ipinin içinden sık iğne. Sıradaki tepemi yine bakın altta bir sıra alttaki şu ipinin içinden alttan yukarıya doğru battım, sık iğne. Yine bir sonraki tepemin Normal sırasının arka ipinin içinden sık iğne. Yine sıradaki tepem bu. İlmeği hemen altı da burası. Tığımı alt sıranın ipinin içinden yukarıya doğru battım, aldım, sık iğne. Bir sonraki tepemin normal sırasındaki arka ipinin içinden sık iğne. Bakın ikinci desen sıramda oluşmaya başladı. Bu şekilde yine buraya kadar gelip yine aralara iki sıra arka iplerin içinden sık iğne yapıp tekrar bu sırayı uygulayarak istediğimiz yüksekliğe gelene kadar modelimizi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çantamın boyunu yeterince ördüm. Ölçü olarak da veriyorum. Tabandan itibaren çantamın boyu 31 santimetre. Genişlik olarak da çantamın genişliği 40 santimetre. Şimdi en son bakın yine desen uygulama sırasından sonra bir sıra daha sık iğne yaptım. Her tepenin arka ipinin içinden ve kaydırma tekniği ile burada birleştirdim. Bu son sırada artık farklı bir bitirme sırası yapacağız. Yine sık iğne yapacağız ancak kıvırarak sık iğne yapacağız. Bakın ipimin bulunduğu tepeye değil bir sonraki tepeye battım. İpimi aldım. Şimdi tığımı bir kez soldan sağa doğru çevirdim. İpimi aldım ve sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. Yine bir sonraki tepeye bakın battım. İpimi aldım. Yine tığımı bir kez soldan sağa doğru çevirerek ipimi kıvırdım. Burada yine ipi aldım, sık iğne yaptım. Şöyle bir şekil oluşacak. Devam ediyorum. Bir sonraki tepenin her iki ipinin içinde ipi aldım. Tığımı bir kez 360 derece çevirdim. Sık iğne. Yine bakın battım. İpimi aldım. Tığımı soldan sağa 360 derece bir kez çevirdim. Sık iğne. Oluşan şekil bu. Bu şekilde yine şu başlangıca kadar devam ediyorum.
Şimdi son tepenin de sık iğnesini yaptım. İpimi kesiyorum. Hafif uzun kestim ve buradan çekerek çıkardım. Bakın şu şekilde. Şimdi bu ipimin ucunu bir iğneye geçirerek şu başlangıçtaki 2-3 tepenin ipinin içinden geçiriyorum. Bakın 3 tanesinin içinden iğnemi geçirerek çekiyorum. İğnemle ipimi arkaya alarak sağlamlaştırma yaparak işlemi tamamlayacağım. Şuraya bir sağlamlaştırma yaptım. Burada da bir iki tepenin ipinin içinden çekerek ipimi kesiyorum. Çantamın son sırası da hazır. Bakın çantam genel hatlarıyla hazır. Şimdi şu iki taraftaki işaretler çantamın tam ortasını gösteren işaretler. Çantamı tamamladıktan sonra hazır sap kullanıyorum. Buraya saplarımı dikeceğim. Şimdi sapların yerlerini belirliyorum. Şu yuvarlaklarının şu üstün tam sıfır başlamasını istiyorum. Yani tepeden koymuyorum. Şuradan itibaren bakın şu şekilde. Şu işaretlerimin yanından bakın şu desen kısımdan 2, 4, 6, 7, 8 desen sayarak bir ucu yerleştirdim. Aynı şekilde de bu tarafta diğer ucu yerleştireceğim. Şimdi buraya ben iğnemle alt tarafa dikişimi yapacağım. Çantamın sapını dikerken ipimi çift kat kullanıyorum. Çift katın birleşik ucunu alt taraftan tuttum. Bakın şurada içten battım. Çıktım. Ucum burada. Şimdi alt tarafından batıyorum. Ve bu ucun içinden geçerek buraya bir bağladım. Tekrar buradan dışarıya ipimi aldım. Yine buradan battım. Bir sonraki tepeden aldım. Yine aynı şekilde alta giderek şöyle 3-4 sefer tutturuyorum.
Bakın şu şekilde 4 sefer yeterli. Çift kat olduğu için 8 kat olmuş oluyor. Arka yüzde de sağlamlaştırma yapıyorum. Şimdi bakın bunu yaptıktan sonra arka yüzden şuradaki tepelerden iç taraftan geçerek ipimi iç yüzden şuraya yukarıya alıyorum. Sebebini de söyleyeceğim. Şimdi bakın yukarıya aldıktan sonra şunu bu şekilde bıraktığımızda bakın şöyle çektiğimizde burası içe doğru sarkacak. Bunu önlemek için ipimi buradan yukarıya aldım. Bakın şu iç taraftan batarak şöyle dışa çıktım. Ve şu yuvarlan deri iplerinin içinden iğnemi geçirerek şöyle arka yüzünden 2-3 sefer oradan da iç kısımdan tutturuyorum. Bakın dışa çıkmıyor. Bu taraf hazır. Buradan da ipimi sağlamlaştırarak alta çekerek kesiyorum. Şimdi aynı şekilde bu ucunu da şu taraftan 8 tepe sayarak yine bakın desenlerden, şu desenlerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tepe olarak saydığımızda bir aralıklı yapıldığı için bu desen 16 tepe olacak. Bunu da aynı şekilde buraya dikiyoruz. Diğer sapı da yine aynı şekilde arka yüzde dikiyoruz. Evet, şimdi çantamın her iki sapını da diktim. Bakın hazır. Çantam normalde şu şekilde kullanıma hazır. Ben bu çantayı iki şekilde kullanmak istediğim için bakın hem bu şekilde hem de şöyle yandan içe doğru toplu şekilde kullanmak istiyorum. Bunun için şöyle küçük mıknatıslarım var. Bakın bunların takılması çok kolay. Şöyle süs sırasının bir altındaki sıraya şöyle kenardan 3 santimetre içeriye bakın şöyle taktım. Bunun metallerini dışarıya çıktıktan sonra içine şöyle yuvarlak şekilleri var. Bunları geçiriyoruz ve pense ile uçlarını kıvırarak sıkıştırıyorum.
Bakın bu taraftaki hazır. Aynı şekilde şuraya arkaya yine aynı sıraya bakın şöyle çeviriyorum. Tam denk gelecek şekilde diğer parçasını takıyorum. Hazır, bakın çevirdiğimiz zaman bu ikisini şu şekilde burada bir kıvırık bir şekil elde edebiliyorsunuz. Bunu isterseniz yaparsınız. Tamamen tercihe kalmış. Ben çift şekilde kullanmak için bunu yaptım. Bu şekilde de açılıyor. Şimdi benim esas göstermek istediğim çantamın şu iç kısmına ben yine bu mıknatısların bir büyüğünü takmak istiyorum. Bakın şöyle bir büyüğünü. Bunların derili olanları da var. Benimkileri bu şekilde. Şimdi bunu ben taktığım zaman bakın bu şekilde şu metal kısmı dış tarafta çirkin duracağı için ben bu mıknatısı eski kotlarımdan ya da deri parçalarımdan şöyle yuvarlak keserek önce bu yuvarlaklara geçirdim. Her iki tarafını bakın şu şekilde. Şimdi iğne iplikle tam ortaya her iki tarafa bunu dikeceğim. Diktikten sonra mıknatısımı bu şekilde kullanacağım. Evet arkadaşlar, mıknatısları da taktım. Diğer tarafınınkilerini de taktım. Bunlar kenar mıknatısları. Tekrar söylüyorum. İstediğimiz zaman çantamızın bu kenarını kıvırarak şu şekilde de kullanabiliriz. Her iki tarafı göstermek istiyorum bakın. Yani çantamızın üst kısmını bu şekilde de kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, çantam hazır, bitmiş hali. Kısaca tekrar anlatıyorum. Çantamı hazır taban ve hazır sap kullanarak ördüm. Tabanın tığlama videosu ayrıca var. Oradan bakabilirsiniz. Değişik dokulu bir desen uyguladım. Yapımı da çok kolay. Üst kısmını yine tabanı renginden hazır saplarım vardı. Sap kullandım. İsterseniz bunun yerine kendi ipiyle de sap örebilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış. Çantamı iki şekilde kullanabilmek için Kenarlara mıknatıslar koydum. Bir de çantamızın iç kısmına mıknatıs koyarak çantamı tamamladım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım bugünkü videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı paylaşmayı ve önermeyi unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.